Bey'i de kulvarındaki yerini aldı. Bursa'da koşu heyecanı başladı, start verildi. Çıkıştan sonra yedi numaralı Dağın Ateşi rakiplerinin beş altı boy kadar gerisinde kaldı. on numaralı Senekuş Rüzgarı ilk viraja doğru giderken liderdi ancak dışarıdan dört numaralı Öner Bey kendini gösterdi. Viraja doğru giderken içerideki kır rakibine hakim olduğu gibi farkı da hızla iki buçuk boya kadar taşıdı. bin altı yüz geçilmek üzere ikincilikte on numaralı Senekuş Rüzgarı var. Bir buçuk boy kadar gerisinde bariyer dibine üçüncülüğe yürüdü iki numaralı Şah Dragon. bin dört yüze doğru gidilirken Şah Dragon'un bir buçuk boy kadar gerisinde dışarıda az farklı dördüncülükte izlediğim isim beş numaralı Baba Ozan. Baba Ozan'ın hemen içinde bariyer yakın üç numaralı Can Berkinoğlu var. Ondan iki boy kadar gerisinde dışarıda bir numaralı Sınır Tanımaz. Hemen içinde on bir numaralı Kelemerli Bey, bir buçuk boy kadar geride ortada izlediğim isim dokuz numaralı Saral Su'da. Onun hemen bir boy kadar gerisinde iç kulvar yakın sekiz numaralı Alışatı Ağası'nı izliyorum. Hemen dışlarında altı numaralı Yavuz Reis var. Yavuz Reis'in de dört boy kadar gerisinde yedi numaralı Dağın Ateşi sırasıyla Safkanlar şimdi bini geçiyor. on numaralı Senekuş Rüzgarı tekrar liderliği dört numaralı Öner Bey'inden almayı başardı. Farkı bu kez o bir buçuk boya kadar taşıdı. Viraja doğru yaklaşıyoruz. dört numaralı Öner Bey ikincilikte, dışarıdan bir numaralı Sınır Tanımaz ve beş numaralı Baba Ozan önlere gelmeye çalışıyorlar. Bariyer dibinde iki numaralı Şah Dragon var. Bir buçuk boy kadar geride ortada üç numaralı Can Berkinoğlu. Hemen dışına doğru gelmeye çalışan altı numaralı Yavuz Reis. Bariyer dibinde on bir numaralı Kelemerli Bey, iki buçuk boy kadar geride sekiz numaralı Alaçatı Ağası, on iki boy kadar gerisinde dokuz numaralı Sadan Suda, dışında yedi numaralı Dağın Ateşi şeklinde düzlüğe yaklaşılıyor. Düzlüğe gidilirken dört numaralı Öner Bey'i içerideki on numaralı Senekuş Rüzgarı'nı yakalamaya çalışıyor. Bariyer dibinde iki numaralı Şah Dragon'un, gerilerden beş numaralı Baba Ozan ataklarıyla son dört yüz geçirmek üzere. dört numaralı Öner Bey'i liderliği aldı. İç kulvardan iki numaralı Şah Dragon'un, dışarıdan beş numaralı Baba Ozan'ın, onların dışına doğru açılan üç numaralı Can Berkinoğlu'nun ataklarıyla son iki yüze doğru yaklaşıyoruz. Bu kez dışarıdan beş numaralı Baba Ozan ve üç numaralı Can Berkinoğlu geldiler. İç kulvardaki rakiplerini yakaladılar. Son yüze doğru yaklaşırken içeriden Öner Bey de tazelemeye çalışıyor. Son metreler bariyer dibinde iki numaralı Şah Dragon var. Dışarıda üç numaralı Can Berkinoğlu, ortada beş numaralı Baba Ozan mücadelesi. beş numaralı Baba Ozan koşuyu kazanıyor. üç numaralı Can Berkinoğlu ve iki numaralı Şah Dragon ikincilik için yakın ayla çizgiyi geçtiler. yedi numaralı Dağın Ateşi dördüncü olurken on bir numaralı Kelemerli Bey ve dört numaralı Öner Bey de tabelanın son basamağı için yine yakın arayla çizgiyi geçiyorlar. Kararı varış hakemlerine bıraktılar. beş numaralı Baba Ozan ilk koşuyu Mahmut Turan'la kazandı.